Hepinize merhaba arkadaşlar, sizlerle birlikte Brawl Stars'ta kutu açılımı videosu yapacağım arkadaşlar. En son 20'de şey yapmıştım. Onlara dayanamadım, açtım. Şimdi 164, 169 istiyor arkadaşlar. İnşallah
Muhammed, sana buradan bir soru sormak isterim.
sor.
Pesi şimdi açacaksın değil mi?
Şimdi açacağım. Arkadaşlar biliyorsunuz Byron geldi. Güzel karakter aslında. Ama ben efsanevi bekliyorum. Ne olursa olsun.
Sana inşallah Amber çıkar.
İnşallah. Evet arkadaşlar açtım şu an pası.
Bekliyoruz.
Of.
İlk Lou'yu al, ilk Lou'yu al.
Lou'yu mu alayım ya? Oğlum ben şey olurdu ya.
Evet. Yok yok, düşmüyor, düşmüyor Muhammed, düşmüyor.
Dynamike'ın kostümünü aldım.
Düşmüyor.
Dynamike'ın.
Muhammed eğer almazsan zor çıkar. Aldın mı Lou'yu?
Yok tamam, Lou'yu alıyorum o zaman. Evet arkadaşlar, ilk karakterimiz Lou'yu çıkarttım. Lou'yu şu an aldım arkadaşlar.
Evet çıkarsın. Muhammed seç.
Aa, <laughs> mutluyum lan.
Muhammed seç. Seçsene Muhammed.
Dur kanka. Şeyden ilk mega kutumuzu açıyorum. Totem yapıyorum arkadaşlar. Ben totem yapacağım şu an. Şöyle geliyoruz. 1 2 3 4 5 6. Arkadaşlar ben bunu bir yerde görmüştüm.
Kaç kutumuz var?
Çok çok var, 26 falan var. 20'lerde bir kutum var işte. Ya açtım.
Sabaha kadar falan çıkar.
5 yazdı ya. Evet arkadaşlar, bizim karakter çıkma şansımız.
Aç aç.
Hadi bakalım. Büyük kutu açtım. 45 yazdı. 45 yazdı.
Aç.
Çıkmadı ya.
Tamam tamam bekle.
Rozet paketi açtım.
Ne çıktı?
Colt'un ağlama emojisi çıktı. Daryl'ın sinirlenme emojisi, El Primo'nun da gülme emojisi çıktı.
Tamam.
Ah yok yok.
Rozetleri oynayacağız.
Bunu kullanmayacağım. Eğer karakter gelirse veya Lou'ya basarım işte. 62 yazdı.
Edgar bedava verilecek. Ayın 19'unda galiba. Onu direkt basacağız.
Mega kutuları açmıyorum şu an.
Evet direkt kasacağız.
Mega kutularla işim yok.
Kasma videosu da gelecek. Evet onun kasma videosu gelebilir.
Arkadaşlar bu arada arkadaşlarım da kanalları var. Onları da almayı unutmayın. Onlara abone olmayı da unutmayın. Ne dedim lan ben az önce? Evet arkadaşlar, böyle devam ediyoruz. Ya inşallah çıkar ya.
İnşallah ya. Edgar'ın daha iyi.
Yani o kadar bu kadar kutu açtım. Şu an büyük kutuların hepsi bitti. Şu an bitti. Şu an sadece megalar var.
Aç aç aç.
Mega. Du.
Mega bak.
Elu'nun gülme emojilerini falan alıyorum şu an.
Aç.
Bunu aldık değil mi? Git buraya.
Heyecanlıyım. Ben bu arada daha çok heyecanlıyım.
Durun lan, bir ara şöyle bir taktik vardı ya.
Colette çıkar belki.
Şöyle bir taktik vardı. Türkçeyi Arabik'e alıyordunuz. Arabik miydi? Arabik'e alalım.
Evet, Arabik.
Arabik'e alıyoruz. Arabik yallah.
Sonra 5 kere basıp çıkıyorsun.
Aha. Ben şey istiyorum.
Arabik'i aldın mı?
Arabik'i aldım. Arabik.
Ne onu mu istiyorsun? Ne istiyorsun?
Ben Spike istiyorum. 1, 2, 3, 4, 5.
İnşallah.
5 kere açtım şu an. Evet arkadaşlar. İnşallah çıkar. Ya Spike de olmasa istiyorum şey. 5.
Asel.
Yine yapıyorum.
Modunu yapayım mı?
Yine yapıyorum. Bu sefer Crow 1, 2, 3, 4, 5.
Prova yap. Kaç megabutum var? Kaç megabit'in kaldı?
Bilmiyorum ki daha son galiba bu bir. Son. Son mega kutu. Arkadaşlar şu an çok heyecanlıyım. Açtım. Allah'ım inşallah karakter çıkar ya Rabbi, okuyun beni lütfen ya. İnşallah karakter çıkar ya. İnşallah karakter çıkar ya Rabbi, amin. Allah'ım inşallah karakter çıkar. Allah'ım inşallah karakter çıkar. Allah'ım inşallah. Bismillahirrahmanirrahim. Bastım. 6 yazdı. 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 Montaj sırası almayın. Montaj sırası almayın. Tıklıyorum. Son 1'e kadar tıklıyorum. Montaj sırası almayın. Montaj sırası almayın. Aksesuarım falan yok. Hiçbir şeyim yok. Yıldız gücü, aksesuar herhangi bir şey yok. Bunu tıkladığım zaman karakter gelecek. Montaj sırası almayın. Montaj sırası almayın. Al beni montaj sırası. Şey çıktı. Yeni karakter çıktı bu adam. Bunun adı neydi lan? Bak Byron çıktı. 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 Yeni karakter çıktı. Byron çıktı. Lan Byron çıktı oğlum. Byron çıktı. Montaj Stars al beni, Montaj Stars.
Beni.
Oğlum ne yapacağımı bilmiyorum ya. Ayarlara gir. Oğlum Byron çıktı lan. Byron çıktı ya. Byron çıktı oğlum. Yeni karakter çıktı ya. Yeni karakter çıktı. Lou ile Byron. Lou'yu zaten pastan aldım arkadaşlar. Az önce. Elim ayağım titriyor şu an, ne yapacağımı bilmiyorum. Aa, şöyle.
Abi biz kaçtayız?
Lou'ya mı vereyim kanka yoksa Byron'a vereyim?
Etmiyordu. Bence de.
Byron'a mı vereyim Lou'ya mı? Ben Byron'a veriyorum ya. Ben Byron'a veriyorum. Yeni karakter olduğu için sırf. Ben bildiğim Byron'a fokuslanacağım.
Arkadaşlar çok güzel bir karakter.
Oğlum Byron çıktı lan. Oğlum ciddi anlamda çok iyi bir destek karakteri.
Arkadaşlar size şunu da söyleyeyim. Muhammed'le beraber şey gelebilir. Size 20 tane falan yakında 20 tane kutu açacağız Allah'ın izniyle 70'e geleceğiz.
Arkadaşlar
Ben gelebilir.
bu arada arkadaşlarımın kanalında abone olmayı unutmayın. Kanka siz YouTube kanalınızın adını söyleyin, ben link koymayı bilmiyorum. Şöyle tekrar.
Benim Ekrem Koç bu türlerde abone olsun. Abiminki de Çınar Murat Koç.
Tamam. Abone olun. Seninkisi neydi kanka? Senin sesin fazla gelmedi Rüzgar. Seninkisi neydi?
Ne lazım ya? Ekrem
Ekrem Rüzgar Koç. Onlara da abone olmayı unutmayın. Şu an en az kaç level oldu bakalım. Byron en az.
Videosu gelecek mi?
Ne videosu gelecek mi anlamadım.
Ayrını kaçma.
Tabii ki de arkadaşlar Byron kasma videosu gelmesini istiyorsanız bu videoya tam tamına 4 like istiyorum. Öbür videolarda 5 like istediğim zaman arasını bayağı uzun uzun günlerde geliyor. O yüzden bu videoya 4 veya 3 like arası bekliyorum. Videoya abone olmayı, kanalıma abone olmayı ve like atmayı unutmayın.
Muhammed sana bir şey sorabilir miyim?
Sor kanka, son sorunu sor.
Bir şey soracağım. Sen kaç tane kutu açtın?
Kanka Byron 6 seviye oldu. Ayrıca kaç mı kutu açtım bilmiyorum ki hiç. Bakayım. O biraz uzun sürecek be. Kanka bayağı açtım be. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10 tane kutu açtım galiba. Ya belki daha fazla da veya ben
10 tane kutu açtın. Arkadaşlar ben size şunu da söyleyeyim. Eğer biz de kutu açarsak altı yoktu. Bayağı bir 7-8 tane de büyük kutu açacağız. İnşallah bize de bir şey çıkar. Muhammed'in taktiği okuyun be. <laughs>
oğlum ben her zaman okuyorum be dediğim zaman her zaman çıkıyor lan.
Hayır. Muhammed
Oğlum arkadaşlar ciddi anlamda alttan abone olmayı, bak izliyorsunuz ama abone olup like atmayı unutuyorsunuz.
abi lütfen.
Lütfen like atın.
Okuyun beni derseniz çıkıyor.
<laughs> Aynen ya.
<laughs>
Hadi arkadaşlar görüşmek üzere. Bu tarz videoların gelmesini istiyorsanız aşağıdan like atıp videoya abone olmayı unutmayın. Görüşürüz. Bay bay.